Arkadaşlar merhabalar. Ben Malatya Doğanşehir Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde güreş antrenörüyüm. Geçen antrenmanımızda ayakta bazı teknikleri gördük. Bugün de yerde parterde, parter pozisyonunda çırpma, süpleks ve künde paratlarını göreceğiz. Parter pozisyonumuzda uzanırken kollarımız açık, gergin, göğsümüz dik, ayaklarımız paralel omuz genişliğinde açık ve başımız ileri bakacak şekilde duruyor. Göreceğimiz hareketin adı çırpmanın paradı. Arkadaşlar, çırpmanın paradını yaparken ne tarafı doğru çırpıyorsa o tarafı doğru kollarımız gergin olması lazım. Diğer kolun da hafiften eğik olması lazım ve mindere yapışık şekilde avuçlarımızın, kollarımızın mindere yapışık şekilde olması lazım. Ve ayaklarımızı çırpma yaptığı tarafa doğru karnımızı kendimize doğru çekiyoruz ve yönümüzü o tarafa alıyoruz. Bunu evde halının üzerinde herhangi bir yumuşak zeminde yapabiliriz. Yine parter pozisyonumu aldım. Evet. Kollarım paralel, omuz genişliğinde açık. Yine ayaklarım paralel, omuz genişliğinde açık. Çırpma iyi yapacağı yöne doğru vücudumu çeviriyorum. Ve küçük adımlarla öne doğru. Öne doğru yürüyorum. Yine aynı şekilde sola çırpacağı zaman sola doğru. Göğsüm dik, avuçlarım mindere değecek şekilde, kollarım gergin, ayaklarım karnıma doğru çekik ve ileri doğru, hafiften ileri doğru bir 5 metre ileri doğru yaptığımız zaman hareketi tamamlamış oluruz. Bir diğer pozisyonumuz yine önde. Rakip bizi çırpmaya aldığı zaman göğüsteki eli karın boşluğuna indirmek için ve alttaki eli ezmek için öne doğru yürüyüşleri yapıyoruz. Ama yürüyüş yaparken avucumuzun tabanıyla ve ayaklarımızın parmak ucuyla hareketimizi gerçekleştiriyoruz. Vücudumuz dik, başımız ileri doğru bakıyor, kollarımız omuz genişliğinde açık, kollarımız hafiften eğik, ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Küçük küçük parmak uçlarında. Evet, bazen sağ parat yapıyoruz, bazen sola parat yapıyoruz. Bu şekilde hareketimizi tamamlıyoruz. Bir diğer hareketimiz parter pozisyonunda süplekse kaldırırken kaldırdığı zaman süpleks paradını yapmak. Bu da aynı şekilde çıkma gibi omuz genişliğinde açık. Ayaklarımız, kollarımız yine aynı şekilde omuz genişliğinde açık. Rakip süplekse kaldırdığını hissettiğimiz an sağ taraftan çekiyorsa sol kolumuzu hafiften kırıyoruz. Sağ kolumuzu ileri doğru atıyoruz. Ayaklarımız gergin kaldırıyoruz bu şekilde.
Sola yapıyorsak, rakip bizi soldan çekiyorsa, kollarımız yine omuz genişliğinde açık, ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Soldan çekiş yapacağı zaman sağ kolumu büküyorum, mindere yapıştırıyorum. Elimle rakibin kolunu itecek şekilde ayarlıyorum ve ayaklarımı kaldırıyorum. Bir diğer hareketimiz künde paradı arkadaşlar. Parter pozisyonumuzu aldık. Ellerimiz ve ayaklarımız yine omuz genişliğinde açık. Rakip kündeye aldığı zaman ayaklarımızı çıkmadaki olduğu gibi karnımıza doğru çekiyoruz. Kolumuzu bu defa karın bölgesine doğru. Burada rakibi şöyle hayal edeceğiz. Ayaklarının burada olduğunu, ayaklarını karın bölgesine sokmamak için elimizi koyuyoruz, destek yapıyoruz ve geri geri. Küçük küçük adımlarla. Evet. Şimdi soldan yapıyoruz arkadaşlar. Rakip soldan. Elimi hafiften eğiyorum. Yapıştırıyorum mindere. Diğer elimle karın bölgesine çekiyorum. Ve bu şekilde paradımı alıyorum. Buradaki amacımız, bu kolu kırmamızın sebebi rakibin ayağını karın bölgesine sokmamak için. Ve küçük küçük adımlarla geri doğru hareket ettiriyoruz. Bunu da aynı şekilde 5'er metre aralıklarla evde yapabileceğimiz bir hareket. Ve 3 set yaptığımız zaman hareketi tamamlamış oluruz. Bunu pekiştirmek adına üçünü aynı anda yapmamız da lazım. Evet, öne doğru çıkma yürüyüşümüz var. Sağa doğru paradımız var. Evet, sola doğru paradımız var. Bazen yanlara var. Arada ayaklarımızı gerdirerek yaparsak bu hareketi pekiştirmiş oluruz. Ve sahalara döndüğümüz zaman, antrenmanlara döndüğümüz zaman bu hareketleri daha kolay yapmış oluruz. Diğer antrenmanda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.